Knowledge, kindness, beauty. Well, I'm ignorant, ugly, and nasty. <laughs> well, let's see if maybe we can do something about that. I'll see. I'm looking for a plant called Yarrow. You can distinguish it by its red flowers. It shouldn't be too hard to find, they thrive out in the open under direct sunlight. Ben de birkaç tane bitki vardı. Bakayım. Toplamıştım. Ben bunu toplamıştım. Görünce toplayınca demek ki şey arıyormuş. Bir de You've <laughs>

Ya sen tadına bakacaksın be. Tamam. Tamam tamam tamam. tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. You've tamam, already tamam. Tamam, tamam. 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 tamam gidiyorum gidiyorum.